kırk bin video çözümlü soru, üç yüzden fazla konu anlatım videosu ile Türkiye'nin eğitim odaklı ilk ve tek sosyal ağı. Sen de hemen ücretsiz üye olarak sınava nokta com'a gir. Hem arkadaşlarına yarışmanın keyfini çıkar hem de binlerce çözümlü soru ile kendini dene.
Aşağıdakilerden hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Umudun bittiği yerde yaşama gücün kalmaz. Burada bir problem yoktur. E şıkkında adına ağıt yazdığım kişiler ise zaten ölümleriyle beni yıkmışlardı. Burada da yoktur. Yazar ve izleyici olmamın dışında tiyatro ile ilgim olmadı. Burada da yoktur. C şıkkında kalkarken tutunmak için bir şeyler arıyor. Burada da yoktur. B şıkkında yönetim programdaki akşam yemeğini çıkartarak yerine kahvaltı verilecekmiş. Eğer ki yargılardan birinde L veyahut da N edilgenlik eki varsa diğer yargıda da olmalıdır. Veya ikisinde de olmamalıdır. Aksi halde çatı uyuşmazlığından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu olur. Bu yüzden cümlenin doğru şekli yönetim programdaki akşam yemeğini çıkartarak yerine kahvaltı verecekmiş şeklinde olması gerekirdi. Çatı uyuşmazlığından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu B şıkkında vardır.